Herkese merhaba. Bugün sizlere bir dakikada otomatik klimadan bahsedeceğim. Volvo E C altmış ve E C R seksen sekiz kompakt ekskavatörler standart olarak kabini otomatik şekilde ayarlanan sıcaklıkta tutulabilen klimalar ile donatılmıştır. Kontrol paneli üzerinden otomatik mod seçilir ve ardından istenilen sıcaklık oklar yardımıyla ayarlanır. Ardından kabin istenilen sıcaklığa gelene kadar klimanın şiddeti otomatik olarak ayarlanır. Bu özellik sayesinde hem operatör sıcaklığı ayarlamakla vakit kaybetmez, hem de kabin konforu sayesinde işe daha adapte ve daha verimli çalışmasını sağlar. Aynı zamanda gereksiz klima çalışmasını önleyerek yakıt ekonomisine de katkı sağlar. Siz de Volvo otomatik klimaları ile ayrıcalıklı konfora erişin.